Ben de sizler için her zaman yanınızda olmak istiyorum.
İnşallah hep birlikte 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya'ya göndereceğiz. Ve inşallah Afyonkarahisar'da Cumhuriyet Halk Partisi en büyük zaferle çıkacak ve en az 3 vekilimizle inşallah mecliste sizleri temsil edeceğiz. Zaten sizlerin gururu, Afyon'un sesi, soluğu olan, nefesi olan Burcu Hanım'ın varlığı çok büyük bir avantaj Afyon için. İnşallah onun yanına biz de destekçi olarak meclise girerek sizlerin sesine ses olacağız. Ve inşallah bu topraklara hep birlikte hizmet edeceğiz diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Fedakar insanları, yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, çalışan, bu yolda bedel ödeyen yoldaşlarım, Bolvadin'e Büyük Karabağ baharlar getireceğiz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı olarak Çankaya Köşkü'ne çıkartmaya var mısınız? Var mısınız? Afyonkarahisar'dan bugüne kadar tek başıma ana muhalefet partisi milletvekili olarak nerede haksızlığa uğrayan, nerede ezilen, nerede mağdur olan birisi varsa onun yanında oldum. Her türlü sorununuzu gerek sahada sizinle birlikte mücadele ederek, gerek meclis kürsüsünde haykırarak çözmeye çalıştım. Çözdürmeye çalıştım. İktidarı çalıştırmak için elimden geleni yaptım. Ama artık ben Nazım Hikmet'in dediği gibi ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Ben artık iktidar milletvekili olmak istiyorum. Ve en az 3 milletvekilliğiyle iktidara katkıya var mısınız?
Varız.
Biz de sizlerle her şeye varız. Yolumuz açık olsun, yolumuz aydınlık olsun, yolumuz her daim Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolu olsun.
Her şey birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Buraya bakın, buraya bakın. Doğrul milletim diyorum. Doğrul milletim. Asla başını eğme. Ayağa kalkın gençler. Ayağa kalkın kadınlar. Ayağa kalkın çocuklar. Dünyanın gözünün içine bakın ve haykırın. Ey dünya! Türkiye senin ucuz iş gücü alanı olmayacak. Türkiye senin mülteci kampın olmayacak. Ey dünya! Sana rakip olmak için. 14 Mayıs.
Güzel ülkemin kıymetli vatandaşları, devletin kurumlarının padişaha en iyi yalakalık yapanlar tarafından değil de işin eğitimini...
Dünyanın gözünün içine bakıp ve haykırın. Ey dünya!
Yapılacak kardeş, az kaldı. Bak hepsi ajandamızda. Kimi yol bekliyor, kimi kavşak bekliyor, kimi köprü bekliyor, kimi altyapı bekliyor. Bu AKP oyu aldı gitti, oyu aldı gitti. Artık öyle değil. Biz iktidar olacağız. Onlara iktidar nasıl yapılır, iktidar milletvekilliği nasıl olur, hizmet nasıl yapılır hepsini göstereceğiz. Belediye başkanınızı seçeceksiniz. Kendi belediye başkanınızdan hizmet alacaksınız. Ve burada iktidar partisi milletvekili olarak asbest borularınızdan tek tek çözeceğim. Helal! Söz,
Söz veriyor musunuz? Bizim avukatımız olacak mısınız? Avukatımız. Avukatımız olacak mısınız?
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı. Gençlerimiz var burada. Üniversiteyi bitirdiler. Gençlerimiz kapı kapı torpil aramak zorunda kalmayacak. Cezalandırmak için. En önemli şey adalet. Adalet olmadan hiçbir şey düzelmez. Bu ülkede adaleti tesis edeceğiz. Bağımsız mahkemeler herkesin hakkıdır. Hakim önünde herkes bağımsız mahkemelerde yargılanma hakkına sahip olmalı. Ama ben artık hani şairin dediği gibi ben şarkı dinlemek değil şarkı söylemek istiyorum diyor şair. Ben artık şarkı dinlemek değil şarkı söylemek istiyorum. Ben artık Afyonkarahisar'daki Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu!
Eyvallah. Biz de sizinle her yerde ölümüne varız.
Burada bir organize sanayimiz var. Halk olarak iktidara geldiğinizde sonuçta devlet buraya fabrika yapamaz. Ama bizim buraya bir fabrika yapılması için ön ayak olabilir misiniz?
Eyvallah.
İnşallah sizden öyle bir şey bekliyoruz.
İnşallah iktidarımızda yatırımlar gelecek.
Bak 30-40 kişi kalıyor köyde. Hiç kimse kalmıyor.
Daha fazla kapıyor bunu.
Siz bana.